Merhabalar, sizlerle ezogelin çorbasının hikayesini paylaşmak istiyorum. Dünyayı yemek üzerinden anlatabilmek gibi kaygılarımız olsaydı eğer, bu bizim topraklar için hiçbir zaman zor olmazdı. Her kültür sofrasında başlatır kendini anlatmaya. Biz sofrada başlatıp sofrada bitiriyoruz. Yemeklerimizin hikayeleri de sofralarımız gibi bize anlatıyor. Bir tarif o yörenin karakterini saklıyor satırlarında. 1999 yılında Gaziantep'in Oğuzeli kasabasına bağlı Uruç köyünde doğar Zöhre kız. Sonraları güzelliğiyle bütün köye nam salınca Ezo yani güzel derler. Evlenecek çağa gelip aşık olduktan bir de evlendikten sonra Ezogelin diye eklerler. Ve farkında olmadan şu an hepimizin şifa diye sarıldığı enfes bir kebap öncesi mideyi ısıttığı çorbanın da ismini vermiş olur.